1'den 50'ye kadar doğal sayılar verilmiş. Tuğçe diyor bu kartta herhangi bir asal sayının pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sarıya, diğerlerini mora boyuyor diyor. Hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar asal sayının kuvvetleri neler var burada? İlk önce 2'nin kuvvetlerinden bakalım. 2'nin kuvvetlerinden 2 var. Karesi 4, 8, 16, 32 var arkadaşlar. 3'ün kuvvetlerinden neler var? 3 var. 9, 27, 81 yok. Daha sonra asal sayılardan 5 var. 5 karesi 25. 7 var. 7'nin karesi 49 var. Buradan sonra arkadaşlar asal sayılardan sadece birinci kuvvetleri var. Çünkü 11'in karesi ne yapıyor? 121. 13'ün karesi ne yapıyor arkadaşlar? 169 yapıyor. Bizim sayılarımız 50'ye kadar gidiyor. O zaman burada sonrakileri direkt yazabiliriz. Asal sayılar birinci kuvvetleri sadece burada var. 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37. Daha sonra ne geliyor? 41. 41'den sonra ne var? 43 var ve 47 var. Bakalım kaç tane oldu? Burada 5, 3 burada 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 tane. Demek ki 23 tanesi sarıya boyanacak. 23 sarı varsa 50'den 23 çıkardığımızda 27'de ne olacak? Mor olacak. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.